Kaşık verin çocuklar.
Getirelim ona göre.
Hadi oğlum sen bekle.
Alır geliriz ya. Buyurun.
Ben İbrahim'i söyledim ama.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sağ olun.
Senin dayın bu topa oynadı. Mehmet sen bilmezsin.
Çok bir şey değil ama laf olsun atalım.
Allah razı olsun. Erdinç Başkan.
Başkanım bir tane forma verelim.
Gelsin sonra bakalım.
Mehmet Kayıçım Altıntaş nerede benim? Bana. Yarın.
0-0.
Bak 0-0 devam ediyor. Bu hakikaten maçımız var. Gençler onu gönder.
Teşekkürler çok.
Çekiyorum. Hayırlı işler, hayırlı pazar.
Bir terlik alalım. Köpek terliği miydi?
Eyvallah.
20. oldu.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı işler, hayırlı pazar. Muhtarın elinde be.
Yenice 1. Zeytin Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Birleştirecek birbirini ablam sonra.
Geldim, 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 geldim.
Kadına, çocuğa, hayvanlara, doğaya şiddete hayır, hayır, hayır diyoruz.
Öncelikle Karacasu Belediyesi ve Yenice vatandaşlarımızın desteğiyle bu festivali içinde emeği geçen bütün herkese teşekkürler ederim.
Ben bu festivallerin ilçelerin tanıtımında çok önemli katkıları olduğunu, çok önemli değer yargılarımız olduğunu inanıyorum. Hatta bu festivallerde daha da geliştirip zeytinciliğimizin ne sorunları vardır, paneller düzenleyip neler ne şekilde geliştirebiliriz, neler yapabilirizlere doğru bu festivallerin dönmesi gerekiyor. Bu ilk festivalimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ramazan Çiftçi, Musa Çalışkan, Sedat Dinç, Nahit İren, Ömer Güney, Fuat Meriç, Faik Kirez, Celal Limon, Bayram Uçak, Nebi Oğulları.
Bir festivalde daha birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Festivallerimizi söz verdiğimiz gibi devam ediyoruz. Önce her yıl devam ettiğimiz Ağustos ayı son haftasında yaptığımız Dedebağ Keşkek Hayrımız ve Afrodisyas şenliklerimizin ardından söz verdiğimiz gibi Yaykın'da İncir Festivalimizi, Alemler'de Elma Festivalimizi, bugün de Yenice'de Zeytin Festivalimizi gerçekleştiriyoruz. Amacımız ilçemizi ve yetişen ürünlerimizi tanıtmak. Ben verimli bir festival olduğunu yürekten inanıyorum. Daha güzellerinin ikincilerinde, üçüncülerinde getirmek dileğiyle.